Selamlar değerli arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Bitcoin'de can alıcı noktaları anlatacağım değerli arkadaşlar. Güzel bir Bitcoin teknik analizi yapacağız. Hatta geçen yıllara doğru da gideceğiz. Ee, Bitcoin nereden almalıyız, nereden satmalıyız ile ilgili birkaç fikirde bulunacağım. Ee, bulduğum fırsatları sizinle paylaşacağım. Ee, buyurun başlayalım teknik analize. Değerli arkadaşlar, e, dün e, formasyon paylaşmıştım. Buradaki formasyonda e, birkaç hacimsizlikler oldu. Şu anda haftalık grafikteyiz. Haftalık grafikte e, Bitcoin'in e, düşen trendindeydik. Burada değerli arkadaşlar bir W formasyonu oldu. Şöyle buradaki e, formasyon oluştu dipteki. Şu düşüşü bekliyorduk ama e, direncin yani desteğin çalışmasını ümit ediyorduk ama destek çalışmadı. Hacimsiz oldu. Hacimsiz olduğu için de e, e, aşağıya doğru ivmeler daha çok olmaya başladı. Yani bizim düşüncemiz şöyle bir hareket beklemekti ama bu gerçekleşmedi. Ne yazık ki böyle olmadı arkadaşlar. Diğer bir senaryolar da işte e, ikiz dip W e, duble formasyon olması. Arkadaşlar haftalıkta e, senaryomuz böyle ilerledi. Yalnız e, işte dediğim gibi burada Bitcoin çok hacimsiz oldu. Bundan dolayı da e, şöyle de bakabiliriz. Momentumun düştüğünü görüyoruz. Bakın şu e, yeşilin daha e, solgun bir yeşil olduğunu gördük burada. Bu yüzden dolayı e, şu anda e, cılız devam ediyor Bitcoin değerli arkadaşlar. Evet, diğer senaryoya geçelim. Değerli arkadaşlar burada da e, Bitcoin'de şunu silelim. Şey kaldıralım. Ha, yok, geri alalım. Burada da değerli arkadaşlar e, dün e, birlikte e, konuştuğumuz formasyon, e, simetrik üçgen formasyonu burada e, gerçekleşti. Şöyle iki saatliğe alalım veya bir saatliğe.
Biraz e, geç açılıyor arkadaşlar. Yani yarım saat çizmektense on saniye bekletiyor, bilginiz olsun. Ki buradaki simetrik üç, üçgenimizin alttaki destek direncin, alttaki desteğin yeşil olduğunu, üsttekinin de kırmızı olduğunu, buralardan red yediğimizi söylemiştik. Ee, buradaki formasyonda buradaki formasyonda tam söylediğimiz gibi gerçekleşti değerli arkadaşlar. Bakın buradan aşağıya doğru sarkmalar e, oldu. Burada zaten şu anda e, burada gerçekleşen şeyin, yani resimdekinin aynısı gerçekleşti. Daha çok aşağıya indi. Buradaki e, Bitcoin'in dinlenme süresinin nereye geldiğini e, yani nereye geldiğini düşünmektense şöyle tahmin edebiliriz değerli arkadaşlar. Burada e, Fibonacci düzeltme aracıyla ilerleyelim. Burada değerli arkadaşlar e, Bitcoin'in yani biraz daha aşağıdan alalım. Tam şey olmadı. Biraz daha dipten alalım. Daha iyi anlayacağız. Şu anda <coughs> Bitcoin e, altı yüz on sekiz çekilme evresinde. Şöyle bakalım değerli arkadaşlar. Tam Fibonacci altı yüz on sekizde durmuş. Tam burada bakın frenlemişler. E, buradan rally'nin e, yani buradan dönüş olacağını düşünüyorum ben. Çünkü Fibonacci herkes kullanıyor. Bu yüzden dolayı e, geri çekilme buraya kadar olması çok normal. Yani artık Bitcoin çökecek, ölecek anlamına gelmesin. Evet arkadaşlar, buradaki senaryomuza da baktık. Şöyle diğer senaryolarımıza geçelim. Değerli arkadaşlar, burada da e, Bitcoin'in tarihine ineceğiz. İşte Bitcoin'de neler oldu? Yaklaşık on bir yıllık bir e, kısa bir şey yapacağım, sizi sıkmadan. E, ufaktan anlatacağım. Vaktinizi almadan. Değerli arkadaşlar, burada on bir yıllık bir grafiğimiz var. Burada Bitcoin'in on bir yıllık geçmişi var. Logaritmik olarak bakacağız. Şöyle şunu aşağıya alalım.
Buradaki üst rezidanslardan sürekli rent yiyor arkadaşlar on bir yıl boyunca. Bitcoin'in en tehlikeli bölgesi olarak da e, burası e, sarkma olmuş. Yak-, yaklaşık on bir yıldır e, bu yeşil destek Bitcoin'in trendini korumuş, yani yükselen trend olarak korumuş. E, burada yükselen trendin, yani yeşil olan hattın da yüz bin dolara kadar gittiğini görüyoruz arkadaşlar. Ama işte bu direkt çıkmıyor. Bakın arkadaşlar, burada düzeltmeler oluyor. Hatta insanları üç bin dolara kadar aşağı indirmiş Bitcoin. Bakın yani korku hissi, açgözlülük endeksi hepsi e, şey yapıyor. E, insanlara panik yapıp ellerindeki ürünleri sattırıyorlar. Bakın burada Bitcoin e, üç bin dolar, dört bin dolar seviyelerinde. Ama buradaki desteğe çarpıp e, yine yoluna devam etmiş. Bakın şöyle böyle vura vura yukarı çıkıyorlar. Şimdi biz gelelim daha kısa sürelere bakalım. E, kendi şeyimizle. Buradaki formasyonlar da arkadaşlar güzel bir şekilde simetrik formasyonlar, fincan kul formasyonda güzel bir şekilde çalıştığını sizler de görüyorsunuz. Bakın burada e, düşen şey formasyonumuz burada yükseliş ve daha sonra tekrardan bir aşağıya doğru vermiş. Biraz daha yakına gidelim çünkü anlay-, anlayalım. Çünkü e, çok büyük şeyler e, sizin kafanızda karışıklığa sebep olabilir. Ben en azından ufaktan bir anlatacağım. Bilginiz olsun. Şimdi değerli arkadaşlar, on bir yıllık grafiğimizde Bitcoin'in e, dip olarak yaklaşık yirmi dokuz ve e, bizim sezonumuzda da, yani bu, bu aylardaysa geçen aya bakılırsak otuz dört otuz üç e, dip olduğunu gösteriyor. Bu trendin de e, yani burada, burada bu trendin böyle devam edeceğini tahmin ediyoruz e, trende göre. Arkadaşlar burada konuştuklarım yatırım tavsiyesi değildir. Sadece e, eğitim amaçlı bakıyoruz. Bilginiz olsun. E, bu kanalın içerisinde devam ettiriyor kendisini. Daha kısa sürelere geçelim. Kısa dediğimde on dokuz saatten bahsediyorum <laughs> arkadaşlar. Evet, on dokuz saatte Hı. Evet arkadaşlar. Günlükte senaryolar böyle. Geçmişe bakılar, bakılarak ilerlersek böyle. Şimdi şey yapalım. En son ne zaman dip olduğunu bakalım. Arkadaşlar yaklaşık burada Bir üç yıllık grafik var. Bu grafikte de en dibin neresi olduğunu e, tespit edeceğiz. En dibin e, göstergemizde burası olduğunu söylüyor. Buranın da e, tam şuraya denk geldiğini, yani yirmi sekiz yirmi dokuz geçen sezon e, lerde en dipte olduğu yerler. Burada da e, dibe yaklaşmış ama daha aşağı indirmiyorlar. Çünkü logaritmik olarak baktığımızda şeyi e, nerede orayı kaldırdık sanırım. Aynen ka-, şeyi kaldırmışız. Şey olarak gidiyor, yaklaşık yuvarlak olarak gidiyor. Ama her seferinde daha çok üste atıyor. O yüzden e, buralarda tutundu. Dip olarak buraları e, belirliyoruz. Evet değerli arkadaşlar. Burada böyle formasyon. Arkadaşlar burada da e, harmonik ve normal trend çizimi göstergemiz var. Burada da e, Gartley formasyonunun gerçekleştiğini söylüyor. Burada da W formasyonu. Bakın e, biraz önce de e, şeyde görselde gösterdiğim formasyonun oluşumu bu. Burada işte retest yapmaya çalışıyor. Fibonacci oranında da zaten bura denk geliyor. Denk geldiği için de e, çekilme normal olarak karşılanıyor arkadaşlar. Bakın tam buralara kadar çekilme normal, kırka kadar, kırk bire kadar. Daha aşağısı sıkıntı. Yani şu destek kırılırsa aşağı gitmesi normaldir. Ama bunu böyle e, daha kısa sürelere bakalım. Daha iyi anlarız. E, şeye de bakalım. Şimdi burada da zaten her videomuzda da bahsediyoruz arkadaşlar. E, algoritma burada sat verdi. Burada da trendin kırmızı olduğunu ve Bitcoin'i tamamen aşağıya doğru indirme operasyonları yapıldı. Bütün insanların elindeki coinler alındı. Burada tekrardan trendin döndüğünü gördük. Arkadaşlar biraz daha ileri gidelim. Burada neler oluyor? Kısa sürelere geçelim. E, yıllardan e, dört saatlere kadar <laughs> ilerledik. Burada arkadaşlar e, trendimiz burada başladı. Trend trendimiz buradan ilerledi. E, fakat şurada bir şeylik oldu. Hacimsizlik oldu. Yani bir saatte alalım. Daha iyi anlayacağız. Burada osilatörümüz, yani göstergemiz sinyal vermeye başladı. Sinyalinde de e, yani riskli olduğunu, düzeltmenin aşağıya kadar geldiğini gösteriyor. Bakın tam burada başladığını gösterdi bize.
Şöyle tam burada. Ya buraya kadar koruduk ama buradan sonrası iki saatlikte şey gösteriyor. E, herhangi bir sorun olduğunu belirtiyor bize. Yani şu anda hacim azalıyor ve Bitcoin şey güçsüz olarak gözüküyor şu anda. Gösterge şu anda e, bunu gösteriyor. Alsat robotta. Futures'a bakalım. Futures'ta ne, neler var? Futures'ta da e, Spot ve Futures robotumuz var burada. Her ikisi de aynı tek göstergede çalışabiliyor. Biraz kasılma oldu şeyde. Burada arkadaşlar bir iki saatlikte satış burada başlamış. Bir saatliğe bakalım. Bir saatlikte neler oluyor? Bir saatlikte de arkadaşlar burada trendin zaten kırmızı olduğunu, e, burada da zaten koruma şeyinin de gittiğini görüyorsunuz. Akıllı R S I'mize bakalım. Orada e, neler dönüyor? Burada da arkadaşlar bir saatlikte en dibin burada olduğunu söylüyor. Tepenin de burada olduğunu ve şu kanalın içerisinde ilerlediğini gösteriyor. Bunu daha, daha çok dört saat diliminde bakarsak e, trend yönünün düşüşte olduğunu bakın. Yani düşüş yönünde olduğunu şu kanalın içerisinde gidip gidip geliyor böyle. Yani bu Fibonacci düzeltmesinden dolayı bu seviyelerde takılıyor. Bu da normaldir. Önemli olan e, daha aşağıya, yani kırktan aşağı inmemesi bizi şey yapar. İnmesi risk devam ediyordur. Sıkıntı devam eder. Çünkü buradan trend trendimiz kırmızıya dönmüş yani. Satışın hala devam ettiğini gösteriyor bize. Şöyle zaten bakarsak e, şeyde Bitcoin yani aylardır <laughs> düşüyor, yani yedi sekiz aydır düşüyor aşağıya. Öyle söyleyeyim. Değerli arkadaşlar, e, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Süper Lüks Algo sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Kontrollerinizi yapabilirsiniz.